Merhaba arkadaşlar. Yorum olarak attığınız hisseleri analiz ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün inceleyeceğimiz hisseler Kervan Gıda, KENT, GSD Holding, Arçelik ve ARD Bilişim. Kervan Gıda'nın haftalık grafiğini açtığımızda zaten yeni arz olduğu için haftalıkta çok bir grafik gözükmüyor. Günlükte açıp bakıyoruz. Şimdi şu sol tarafta gördüğünüz günlük grafikteki şu nokta nokta yerler var ya, 6-7 tane nokta var. Buralar tavan tavan gittiğini gösteriyor arzdan sonra. Sonradan sert bir şekilde geri dönüş yapıyor, satışıyor. Şimdi genelde bu tarz hisselerin başına gelen senaryoyu ben buraya çizmiştim. Şöyle bir ters omuz baş omuz formasyonu yapması gerekiyor. Bunu yatayda da yapabilir. Daha geniş zamana yayıp da yapabilir. Bu şekilde bir formasyon oluşumunun olması gerekiyor Kervan Gıda'da. Çok fazla düşüreceklerini düşünmüyorum. Düşürürseler de her zaman için aldığınız lot miktarı kadar temkinli olmanız ve stoplarınızı koymanız lazım. Benim beklentim bu tarz hisselerde bu yönde. Teknik olarak genelde bu şekilde çalışır. Zaten çok bir teknik verisi yok. İndikatörler çok veri alamıyor yeni arz olduğu için. Böyle bir oluşumu takip etmek gerekiyor arkadaşlar Kervan Gıda için. Şu an senaryo bana göre budur. Şimdi Kent'e bakalım. Haftalık grafikte. Şimdi Kent'teki şu hızlı çıkış 100 TL'lerden 600 TL'lere çıkış senaryosu, yani bu bölündü, daha yükseklerdeydi. Bu oluşumdan sonra hızlı bir şekilde satış, tekrar alış, tekrar satış gibisinden aktiviteler oldu bu hissede. Oynak bir hisse yani, bayağı bir işlem oluyor. Şimdi şöyle bir alt trend desteği var bunun. Hatta şu an tam trend desteğinde, yani 342 TL seviyeleri trend desteğinde tutunmuş gibi gözüküyor. Şimdi ortalamalarla baktığımız zaman da tam 21 haftalık kırmızı ortalamamızın üzerinde gözüküyor. Yani şu an normal şartlarda buradan bir tepki vermesi beklenir. 338 TL seviyelerinde kalmış. Bakalım tam 337 TL seviyelerinde bir kırmızı EMA 21 haftalık desteği var. Şimdi buraya temas etti. Buradan bir sıçrama yaparsa tekrardan şu tarzda bir hareket yapma ihtimali olabilir. Ama bu kırmızıyı aşağı kırması durumu aynı zamanda trend desteğini de aşağıya kırmış demektir. O kötü bir senaryodur.
Günlük grafikte bakalım. Şimdi günlükte kırmızıyı aşağı kesmesi, şurası normalde bir stop noktasıdır. Yani günlük grafiği takip ettiğiniz zaman siyah ortalama, yani 5 günlük ortalama kırmızıyı aşağı kesiyorsa burada stop olmak gerekiyor normalde. 423 TL seviyesi stop noktasıymış. Şimdi bizim beklentimiz bu siyahın kırmızı ortalamayı tekrardan yukarıya doğru kesmesi. Kırmızı ortalamamız 379 TL'de. 379'u yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırması gerekiyor ve bu kırmızı direncini geçmesi gerekiyor. Şimdi Ichimoku'yla bakalım. Şimdi günlük grafikte de Ichimoku'nun bulutunun altında mumlar. Bulutun öncelikle üstüne çıkması gerekiyor arkadaşlar ve şu mavi ve kırmızı ortalamanın da üstüne atması gerekiyor kendini. Parabolik sarı noktaları da mumların şu an üstünde. Bu da olumsuz. Mumların altında yanması lazım. Bunu günlük olarak takip etmemiz gerekiyor. Haftalıktaki Ichimoku'ya bakalım. Haftalıkta bulutun üstünde, kırmızı ortalama Kijun Sen'in de üstünde ama Tenkan Sen'in de üzerine atması gerekiyor mavinin. Yani 394 TL seviyesinin de haftalık grafikte mutlaka üstüne atması ve parabolik sarı noktalarını mumların altında yanması gerekiyor. Şu parabolik sarı noktaları mumların altında yanmadığı sürece arkadaşlar hisseler gitmiyor genelde. Mutlaka şu sarın onay vermesi gerekiyor bir hisse için. Çok pardon. Şimdi GSD Holding'e bakalım. GSD Holding'in haftalık grafiğinde şöyle bir yükselen kanal var. Bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor görünümü var. Şimdi haftalık grafikteki destek direncine baktığımız zaman siyah ortalamanın şu an üzerinde hareket ediyor. Yani şu an bir problem yok teknik olarak. Pardon. Şu an görüyorsunuz siyah ortalama desteği 2.41 TL seviyesinde kalmış. Burada şu an 2.52'lerde ilk direnç noktası 2.57 TL seviyesi şurası. Bu kanalı kırdığı zaman bu daha kısa vadeli kanal. Üst kanala doğru şöyle gitme potansiyeli var. Öncelikle şu kanalı kırması gerekiyor. Yani öncelikle 2.58'i kırması gerekiyor yukarı. Ondan sonra daha yukarı çıkma potansiyeli olabilir. Geri çekilme durumunda da ilk destek noktası 2.40. Ondan sonra trend desteği var. Üçüncü destek noktası da 2.25 TL seviyeleri. Kırmızı ortalama, yani en güçlü destektir o kırmızı. Şimdi günlükte bakalım.
Günlükte de aynı kanal içerisinde hareket ediyor. Bakın şu alt kanalı günlükte çizdik. Daha net gözüküyor. Şu kanal içinde hareketine devam ediyor. Şu an direnç bölgesine doğru yaklaşmış. Kısa vadeli desteklerini söyleyeyim. Günlük grafikte kısa vadeli 2.48'de bir desteği var. Onu da kırma durumunda 2.39'da bir desteği var. Ve ondan sonra da trend alt desteği var arkadaşlar. GSD Holding için şu an teknik olarak olumsuz bir durum gözükmüyor. Ama bu destek noktalarında stop olmak isteyen arkadaşlar için bu referans noktaları önemlidir. Bunu da ortalamalarla bakmanız gerekiyor. GSD bu şekilde. Arçelik çok güzel uzun vadeli bir temettü tahtasıdır. Arçelik'in yolu zaten bana göre orta uzun vadede çok güzel yere gelebilecek bir tahta, yolu uzun. Şöyle bir trend, şu yükselen kanal içinde hareketine devam ediyor. Bu kanalın üstüne kırdığı anda da güzel bir şekilde yükseliş beklentisi olabilir. Şu an ortalamaların gayet üzerinde, haftalıkta bir problem yok. Şöyle King Kong'da baktığımız zaman haftalık grafikte de King Kong'un 22 TL seviyesinden bir alı var. Buy sinyalini yakmış. Yaktıktan sonra hisse 32'lere kadar çıkmış. Ichimoku ile baktığımız zaman da teknik gayet güzel. Bir de günlükte bakalım. Günlükte de bütün teknik verileri mükemmel arkadaşlar. Alınıp 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl artık tutulabilecek tahtalardan, yani yatırımcı tahtalarından, böyle günlük hareketlerden ziyade borsada yatırımcı olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani günlükte al sat yaparak para kazanan gerçekten çok az kişi var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben size. Böyle günlükte işte parayı çuvalla kaldırdım diyen bir elin parmağını geçmez. O da zaten 2-3 gün kazanıp 4. günde eldekileri boşaltıyor. Tecrübeyle sabittir bu. Yatırımcı olmayı öğrenmemiz lazım. Sık sık al sat yapmak bir kazanç getirmez borsada. Borsanın kuralıdır. Robotlar bırakmaz yani. Büyük patronlar bırakmaz. Son olarak ARD yazılıma da bakalım. Haftalık grafikte ARD yazılımında şöyle bir kanalı var. Şu kanal içinde direnç noktasına yaklaşmış gözüküyor. Ortalamalarla baktığımız zaman ortalamaların üzerinde. Olası geri çekilme durumlarında ilk tutacak destek noktası 43 TL'deki EMA 5 siyah ortalamamızdır. Buraya da aşağı kırması durumunda trend alt desteğiyle 21 haftalık kırmızı desteğimiz neredeyse zaten birbirine yakın. O da 36,5 TL seviyelerinde bekliyor. O tutmazsa bu tutar diye düşünüyorum. Şöyle bir genel görünümüne baktığımızda ARD zaten Mart aylarında yeni arz olan bir şirket.
Her zaman için temkinli olmak ve şu destek noktalarında stopları çalıştırmak önemlidir. Ona göre kendi stratejinizi belirleyebilirsiniz. Günlük grafikte de bir problem yok. Siyah ortalama tutuyor. Günlükte kısa vadeli geri çekilmelerde kısa destek noktası da 42.66 TL seviyesinden bir desteği var. 42.66'nın bir sürede olsa tutma ihtimali olabilir. Bunu da günlük takip etmek gerekiyor. Bu analiz yaparken kullandığımız araçlar eğitim setimizde mevcuttur hepsi. Nasıl kurulacağı, kullanılacağı, çizimler, destek dirençler, işte al-sat stratejileri gibi birçok konumuz mevcut. Eğitim setinde de kampanya yaptık. İsteyen arkadaşlar DM üzerinden bana ulaşırsa yardımcı olurum. Eğitim almadan kesinlikle yatırım yapmayın. Bu konuda eğitim şart. Yani eğitimsiz yatırım yapılmaz arkadaşlar. Herkesin parası değerlidir. Bu sebeple portföyünüzü büyütmek için çaba harcamalısınız. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.